Sevgili seyirciler, özellikle temassız kartlarınıza dikkat edin diyeceğiz. Çünkü Kocaeli'de bir adam kredi kartını kaybetti. O kartı bulan adam oğluyla alışverişe gitti. En son beğendiği tost makinesine limit yetmeyince işte o anda o oyun bitti.
Erzak, içecek, gıda, yelek, tost makinesi, bin lira yakın alışveriş yapılmış.
Utanmadı, sıkılmadı. İddiaya göre yolda bulduğu temassız özellikli kartla alışveriş yaptı. Üstelik yanında oğlu da vardı.
Vatandaş çok rahat bir şekilde alışverişine devam etmiş.
Kocaeli'de yaşayan iki çocuk babası Emre Başboğa hastane çıkışında cüzdanını düşürmüştü.
Hastane çıkışında banka kartlarımı kaybettim.
Kaybettiği cüzdanı bulan adamsa karakola değil oğluyla birlikte alışverişe gitti. İkili market market gezdi. En son beğendikleri tost makinesi için kartın limiti yetmedi. Banka limit artışı için arayınca genç adam başına geleni öğrendi.
Benim bile almaya şey yapamadığım e, ürünler oluyor bazen. Onları bile görmek zordu yani. Tost makinesi almış en son bir markette. Ele veren tost makinesi normalde.
Emre Başboğa geç de olsa kredi kartını iptal etti. Şimdi tek isteği kameraya takılan hırsızın bir an önce yakalanması.
Kendisine bırakıyorum. Eğer vicdanlıysa, boğazından nasıl geçiyor para bilmiyorum ama eğer vicdanlı bir insansa mutlaka bizi bulur.